Hayırlı sabahlar. Geçen haftaki soru cevap yayınımızda 15-20 Temmuz süreci için bu süreç niye bu kadar uzadı diye sormuş ve cevap aramaya çalışmış idik. Bugün itibariyle 15-20 Temmuz sürecinin 7. yılını da geride bırakmış bulunuyoruz. Tabii bu 7 yıl çok zor geçti ve bu sürecin getirdiği zorluklar hala devam ediyor. Sebebiyet verdiği haksızlıklar, hukuksuzluklar, adaletsizlikler, zulümler, mağduriyetler devam ediyor. 7 yıl dile kolay ve bu 7 yıl zarfında nice ailenin düzeni bozuldu. Anneler, babalar, çocuklar birbirinden ayrıldı. Annesiz babasız büyümek zorunda bırakılan sayısını bilmediğimiz binlerce, on binlerce çocuğumuz var. Ve cezaevinde büyüyen yüzlerce bebeğimiz var. Anneler var, yaşlılar var, hastalar var. Ve bu mağduriyetlerin bilançosu, sosyal bilançosu bir kısım gerçi OHAL raporlarında kayda alınmaya çalışıldı ama nihai bilanço, bütün her şeyi kapsayan bir bilançonun tam olarak çıkarılabildiğini herhalde söylemek mümkün değil. Bu sürecin sosyal faturası, manevi faturası, ekonomik faturası ve hayatın diğer alanlarında getirdiği faturalar hala tam olarak hesap edilebilmiş değil. Meşhum 15 Temmuz olayı gerekçe gösterilerek, bahane edilerek 5 gün sonra 20 Temmuz'da başlatılan OHAL adı altında bütün bu hukuksuzlukların startı verildi. KHK'larla hiçbir şekilde temel hak ve özgürlüklere dokunulamayacağı, KHK'larla dokunulamayacağı prensibi ortadayken ve bu hukuk prensibi daha 1987'de rahmetli Demirel tarafından meclis kürsüsünde ilan edilmiş iken maalesef bu süreçte KHK'larla nice hukuk katliamlarına imza atıldı. Ve on binlerce insan cezaevlerine konuldu. Bunların çoğuna sorgusuz sualsiz, savunma hakkı tanınmadan veya savunmalarına itibar edilmeden kendilerine yönelik yöneltilen suçlamalarla ilgili gerekçeleri çürüten, gösterdikleri delillere de itibar edilmeden ve büyük bir kısmında hemen hemen tamamında belki istihbarat raporlarına ve listelerine dayanılarak verilen hukuksuz, haksız mahkumiyet kararlarının çoğu infaz edildi, edilmeye devam ediyor ve bu süreçte fix adeta belirlenen ceza müddetleri işte 6,5 yıl, 7,5 yıl, 8,5 yıl vesaire Bunların çoğunu cezaevi içerisinde tamamlamak durumunda bırakıldı. On binlerce, yüz binlerce insan. Ve bu insanların cezaları infaz edildikten sonra önemli bir kısmının da şartlı tahliye ortamı ve şartları oluştuğu halde hala bırakılmadığı keyfi gerekçelerle ve içeride tutulmaya devam edildiği bir tabloda söz konusu ve neresinden bakarsanız bakın hukuksuzluğun pik yaptığı, zirve yaptığı, önceki dönemlerde benzeri görülmemiş şekilde tırmandığı bir tuhaf ve utanç verici süreçten bahsediyoruz. Şimdi bu sürecin niye uzadığını dediğimiz gibi geçen yayınımızda elimizden geldiğince anlayabildiğimiz kadarıyla, anlatabildiğimiz kadarıyla işlemeye çalışmıştık. Şimdi bu süreç ne zaman ve nasıl biter sualine cevap aramaya çalışalım kısaca. Aslında dediğimiz gibi hedefe konulan kesimlerin, ki bunları sadece adı çok geçen cemaatle sınırlı tutmak da mümkün değil. Süreç içerisinde bu işin, operasyonların, tasfiyelerin kapsamı çok daha genişletildi. Herkes aynı muhalif görülen veya biat etmeyen herkes aynı torbaya tıkılarak aynı muamelelere, benzer muamelelere maruz bırakıldı. Ve bırakılmaya da devam ediyor. Bunu bir fırsat bildiler. Ve bu fırsatı değerlendirerek kendilerince Türkiye'yi çok ağır bir hukuk krizinin içerisinde sürüklediler. Bunun meydana getirdiği hukuk enkazı o kadar ağır, o kadar tahripkar ki tarif etmek mümkün değil, tasavvur etmek mümkün değil. Ve bu süreçte en temel hakları gasp edilen birçok insan var. Bunların içerisinde bu zulümlere maruz kaldıkları bir durumdayken öbür tarafa göçenler var. Hakkını alamadan ağır iftiralara uğrayarak vefat edenler var. Tabuta tahliye edilenler var. Ve bunların hakkının telafi edilebilmesi artık onlar açısından mümkün değil. Yani onlar açısından hesap öbür tarafa kaldı. Oradaki hesap çok çetin. Diğerleri açısından her şeye rağmen hayata devam eden, yaşamaya devam eden insanlar açısındansa hukuk önünde hesaplaşma süreçleri devam ediyor. Ama bu süreçler, yargılama süreçleri maalesef çok ağır işliyor. Zaten bu dönemde bu tarz temelsiz davalarla, yargılamalarla, mahkumiyetlerle yargı tıkanmış durumda. Özellikle yüksek yargı tıkanmış durumda. Artık adım atamaz halde.
Bir kısım onama kararları geliyor, hukuksuz kararlara ve onların infazı da oluyor. Ama bunların her biri o hukuk enkazını daha da büyütüyor netice itibariyle. Her şeyi elinden alınan, bütün ümitleri karartılan insanlardan bir kısmı çareyi, pasaportu da gasp ediliyor, yurt dışına çıkma hakkı da elinden alınıyor. Ve artık dayanamaz hale gelen insanlardan bir kısmı dinimizin kesinlikle cevaz vermediği intiharı çare olarak görme noktasına geliyor maalesef. Bunların içerisinde çocuklar, gençler de var. Diğer bir kısmı da ölümü göze alarak, ki bir kısmı da zaten Meriç sularında, Ege sularında can veriyor. Çocuklarıyla beraber. Bunları da yaşadık, gördük. Çok ağır ve vicdan sızlatan hadiselere şahit olduk. Ama bunların hepsi iktidar medyası tarafından, iktidar tarafından karartıldı. Topluma gösterilmedi. Toplumun büyük bir kısmı bunlardan habersiz bırakıldı. Ve bu da önemli bir handikap olarak, bu sürecin uzama sebeplerinden biri olarak tespit edilmesi gereken bir şey. Dediğimiz gibi yargı tıkandı. Ve bu süreçte hedefe konulan insanların çok büyük bir kısmı cezalarını tamamlayıp çıktılar. Ama yeni hayatlarına adapte olabilmek için gerekli şartlar ellerinde yok. Her türlü haklar ellerinden alınmış. İş verilmiyor, sosyal tecritle muhataplar, hala ithamlar, şüpheyle bakışlar devam ediyor vesaire filan. Böyle bir iç karartıcı ortamda bir yolunu bulup hayatlarını sürdürebilme gayreti içerisindeler bu insanlar. Şimdi bunlara yardımcı olabilmek, travmaları aşmalarına yardımcı olabilmek ve yeniden hayatlarını kurabilmelerine yardımcı olabilmek noktasında bir toplumsal seferberlik ihtiyacı var. Ama iktidarın meydana getirdiği toplumsal iklim maalesef buna da imkan vermiyor. Ama her şeye rağmen vicdanların gereği olarak bu duyarlılığın gösterilmesi, farkındalığın arttırılması, bu zulümlerden toplumun haberdar olmayan, edilmeyen kesimlerinin haberdar edilmesi gerekiyor. Bu da tabii zor bir şey ve bu noktada gayret gösterenler, Yeni Asya bunların başına geliyor. Türlü engellerle, baskılarla, ithamlarla susturulmaya ve sesinin duyurulmamasına çalışılıyor. Bu da bir handikap. Ama bütün bunlara rağmen bu mücadelenin devam etmesi lazım.
Ve sanıyoruz ki işaretler de onu gösteriyor. Bir kısım işaretler artık bu sürecin de sonuna geliniyor. Bunu daha evvel de defaatle söyledik ama fitnenin büyüklüğü ve zulmün dehşeti bu beklediğimiz sonu geciktirdi. Geciktirmeye devam ediyor. Ama artık daha fazla sürdürülmemesi lazım ve bu noktada siyasetin de bir irade ortaya koyması lazım ki 28 Mayıs seçiminde alınan %48'lik sonucun arkasında bu adalet arayışı ve talebinin de çok önemli bir rolü var. Bunu da görmek lazım ve ülke yönetenler hem yaptıklarının toplumda meydana getirdiği huzursuzluğu ve yıkımı görmek hem de bu %48'in talebini göz ardı etmemek gibi bir mecburiyetle karşı karşıyalar. Bu problemler, KHK problemleri, hukuksuzluklar aslında bir zihniyet değişimiyle mümkün. Hep söyledik, seçimde bu zihniyet değişimini ve bu zihniyete sahip iktidar değişimini başarabilmemiz lazım dedik. İstediğimiz ve beklediğimiz manada bir sonuç çıkmadı ama en azından bu %48'lik sonuç o gayretlerin bir neticesi. Bunun asla ve asla göz ardı edilmemesi lazım ve Türkiye'nin artık bu sürece bir nokta koyması şart.